Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaza uygun güzel hafif bir tatlı hazırladım. Buyurun bu tarife hep birlikte bakalım. Tencerenin içerisine bir litre süt, bir su bardağından iki parmak eksik irmik, bir su bardağı toz şekeri ekleyip karıştırdım. Ocağa aldım. Ocağın altını açtıktan sonra güzelce karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişirdim. Muhallebi kıvam aldıktan sonra bir paket vanilya ekledim. Bir yemek kaşığı tereyağını da ekleyip içerisinde eriyinceye kadar karıştırdım. Kıvamı da bu şekilde. Kullanacağım tepsinin içerisine su ilavesi yaptım. Her tarafını gezdirdikten sonra fazla suyunu tekrar aldım ve hazırlamış olduğum muhallebiyi tepsinin içerisine aldım. Görmüş olduğunuz gibi akışkan bir kıvamı var. Hiç kaşıkla falan düzeltmedim. Yerleşti zaten bu şekilde salladığımda. Evet, bir poşet krem şanti, yani bir kutunun içinde yüz elli gram oluyor arkadaşlar. Üzerine bir su bardağından yine iki parmak eksik soğuk sütü ekleyerek çırptım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Kıvam aldıktan sonra üzerini kapatıp buzdolabına kaldırdım. Evet, muhallebimi tam iki saat kadar buzdolabında soğuttum. Üzerinin kabuk tutması gerekiyor krem şantiyi rahat sürebilmem için. Krem şantim de buzdolabındaydı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok katı bir kıvamı var şu anda. Hemen bir spatula veya kaşıkla üzerine yayalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Böylelikle kanalıma destek vermiş olursunuz. Yorumlar kısmına öneri ve düşüncelerinizi bildiren bir yorum bırakırsanız yine çok mutlu olurum. Krem şantiyi güzelce üzerine yayıp düzelttikten sonra Üzeri için ben biraz kakao serpiştireceğim. Tabii ki Hindistan ceviziyle de sonlandırabilirsiniz bu güzel tatlıyı. Gerçekten çok hafif, fresh bir tadı var arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim bu güzel tarifi. Daha sonra dilimlere ayırdım. İstediğiniz büyüklükte tatlılarınızı dilimleyebilirsiniz. Hemen bir dilim de çıkartıp sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşak kıvamıyla çok lezzetli oldu. Yeni videolarda, yeni lezzetlerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim.